Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Dün akşamki FED toplantısından sonra şu anda Merkez Bankası Başkanı şu saatlerde Gaye Erkan enflasyon sunumunu yapıyor. Bu yılın 2023'ün enflasyon raporunu açıklıyor. Birazdan detaylara bakacağız. Şu anda açıklamalar devam ediyor. Ben hani bir an önce yayına girmek istedim. Detaylara bakacağız birazdan. Şimdi Fed'i önce bir toparlayalım. Dün ne oldu? Şimdi arkadaşlar Fed aslında 25 baz puanlık faiz artışını yaptı mı? Evet yaptı. Bu beklediğimiz bir şeydi zaten. Burada bir şey yok. Peki piyasalar genel anlamda aslında pozitif bir tepki verdi. Neden? Çünkü şimdi Powell, Fed Başkanı Powell konuşmasında şunu söyledi. Dedi ki bundan sonraki toplantı 20 Eylül ve biz 20 Eylül'e kadar gelecek olan verilere bakacağız. Gelecek olan veriye göre o toplantıda karar vereceğiz dedi. Yani net bir şekilde faiz sabit de bırakabiliriz. 25 baz puan da arttırabiliriz. Yani aslında sabit de bırakabiliriz. Evet, bir 25 de aslında gündemimizde var, masamızda var demeye getirdi. Fakat piyasa sanki Powell 25 daha yapacağız dememiş gibi tamamen iyiye odaklandı ve orada hani pas geçecek. Evet, bundan sonra faiz artışı yapmayacak dedi. Aslında durum tam olarak öyle değil. Genel anlamda şu anda pozitif bir hava var. Ancak o 25 de gelip gelmeyeceğini bundan sonra 20 Eylül'e kadar gelecek olan Amerika'dan veriler belirleyecek. Yakından takip edeceğiz. Her gelen güçlü veri. Şimdi iki tane istihdam verisi olacak. Tarım dışı istihdam verisi. JOLTS verileri oldukça önemli olacak. Enflasyon gelecek 20 Eylül'e kadar. Yani 2 aylık veriyi karşılayacağız ve ona göre de piyasanın tepkisini izleyeceğiz. Genel anlamda güçlü gelecek olan istihdam verileri, genel anlamda güçlü gelecek aslında her veri piyasada düşüşe sebep olacak. Çünkü Fed'in o 25 daha yapabilirim mi aslında daha da güçlendirmiş olacak. Yani Fed'in elini güçlendirmiş olacak. Şimdilik aslında Powell iki tarafa da oynadı. Şahin bir konuşma mıydı? Evet, şahin bir konuşmaydı. Ama şahinliğin de tonundan tonuna fark ediyor demiştik biliyorsunuz. Hani ortaya karışık aslında bir durum söz konusu oldu. Biraz şahin ama orada da bir açık kapı bıraktı. Dedi ki evet, gelecek olan verilere göre biz de karar vereceğiz dedi. Gelen veriler de aslında bugüne kadar enflasyon dışında biraz Fed'in de elini aslında güçlendiriyor. Nasıl bu ay 25 yaptıysa Eylül ayında da 25 yapma ihtimali her zaman masada olacak. Bu sene bir faiz indirimi şu anda zaten piyasa beklemiyor. Faiz indirimleri 2024'e kaldı gibi duruyor. Şimdi böyle olunca aslında acaba biz ons altın tarafında bir geri çekilme görebilir miyiz ve bir alım fırsatı verir mi diye konuşmuştuk. Açıkçası ben bir miktar onsta geri çekilme olma ihtimalini düşünüyordum ama olmadı. Olmadı. 1980 dolar şu anda. Dün de zaten Biz yayına girmeden önce 1970 dolarlar civarındaydı. Bir 10 dolarlık yükseliş oldu. Çok büyük bir yükseliş değil ama bulunduğu bölge güzel bir bölge ons altın tarafında. Yani gram altın alacaklar aslında dediğim gibi uzun vadeli ellerini tutmak kaydıyla gram tarafında beklentilerimiz yukarı yönlü devam ediyor arkadaşlar. Altında sadece onsla ufak tefek geri çekilmeler olur ise o zaman hani daha iyi, hani bir 3 kuruş da olsa aşağıdan alırız diye mi baktık ama aşağıdan şu anda bir imkan vermedi. Dolayısıyla alacak olanlar artık yavaş yavaş buradan toparlayıp alıp beklemeye geçmeleri lazım. Çünkü dolar da yerinde duruyor. Yani burada bir nefes aldı. Sonra doların da hızlandığını göreceğiz. Dolar da hazır hızlanmamışken ons altında bundan sonra Ağustos ayı içerisinde bundan sonra tamamen gelecek olan veriye göre tepki verecek bir ons göreceğiz. Şu anda bulunduğu bölge iyi bir bölge. 1950 doların üstünde kaldığı sürece orta vadede de bir sıkıntı yok. Fakat dediğim gibi gelecek olan her güçlü veri ons tarafında da ons gümüş tarafında da aşağı doğru kırılmalar yapacak. Beklediğimiz o 2000 dolar ve üstü ya da 2070 doları kırması Ağustos ayı içerisinde mümkün görünmüyor. Onu da söyleyeyim. Daha böyle 2000 doları geçse bile çok kalıcı olmayan bir ons altın görme ihtimalimiz var. Ama asıl yükseliş dediğim gibi daha çok son çeyrekte gelecekmiş gibi duruyor onsta. Ama onsun önünde yavaş yavaş açılıyor. Dün JP Morgan'ın altınla alakalı yeni rekorlar kıracak beklentisi vardı. Özellikle 2024 için. Bunu da söylemiş olalım. Hani ilk defa <laughs> ons tarafında, bakın gram tarafında değil ons tarafında dünyada altında da bir rekor beklentiye geçmiş durumdayız. Çünkü neden? Her halükarda FED faizleri indirmeye başlayacak 2024'te. 2023'te artık yavaş yavaş faizde de sona geldiğimizi düşünürsek ons altının önünün açık olduğunu, yeni rekorlara gideceğimizi söyleyebilirim. Duraksamalar, bu seviyeler biraz bunun altı biraz bunun üstü hep alım fırsatı olacak ve yavaş yavaş toplamaya ve elimizdekileri tutmaya devam edeceğimizi söylemek isterim. Şimdi Euro dolar paritesi 1.11'de şu anda. Neden? Çünkü dolar endeksi tekrar 101'lerden aşağılara düşmüş oldu. Parite 1.09'a kadar iner demiştik. İnmedi. 1.10'a kadar indi. Sonra tekrar yükseldi. 1.12'yi görmüştük geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz. Şimdi bugün Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Avrupa Merkez Bankası'ndan da faiz artışı bekliyoruz. Lagarde'ın konuşması da şahin olacak. Muhtemelen FED'den de şahin olma ihtimali var. Yani bugün Euro'nun biraz daha güç kazandığını görebiliriz. Yani paritenin biraz daha yukarı çıktığını görme ihtimalimiz var. Ama burada tabii ki bugün gelecek olan Amerika'daki beklentiler, yani şöyle çekirdek dayanıklı mal siparişlerini bekliyoruz. Dayanıklı mal siparişleri var ve büyüme verisi, ikinci çeyrek büyüme verisi gelecek.
Ondan sonra işsizlik haklarından yararlanma başvuruları geliyor. Bunlar da bugün askıdaki konut satışları bugün dolar endeksinde bir volatilite yaratacak. Ama neticede şunu söyleyelim. Avrupa daha faizi arttırmadı, Lagarde konuşmadı. Yani paritenin şu seviyeden açıkçası hani daha aşağılardan çok yukarılara gitme ihtimali var ama 1.12'yi geçmediği sürece de orada çünkü bir direnç var. Burayı kırmadığı sürece de çok hızlı güçlenmesini şu anda beklemem. Fakat aşağılara 1.09 ve aşağısına gelme ihtimali de şu an zayıf görünüyor. Sterlin için de aynı euro benzetmesini yapabiliriz. Orada da durumlar farklı değil arkadaşlar. Şimdi gelelim son dakikada bizim Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan bakalım neler söylüyor. Bu arada borsa yine güne çok iyi başladı. 6800'ü geçtik endeks tarafında. Beklentimiz zaten yukarı yönlüydü. Düzeltme işte bir satış gelir mi beklentisi var ama düzeltmeler yapıyor kendi içerisinde ufak tefek. Daha öyle büyük büyük bir satış görmedi. Anlıkta ve haftalıkta bahsediyorum. Yani anlık böyle tam bilanço zamanı. Ama genel anlamda zaten endeks tarafında pozitifim ve söylemiştim size. Bu sene yani 7000 8000'ler endeks 8000'lere gelirse beni çok da şaşırtmayacak arkadaşlar. Şimdi gelelim Hafize Gaye Erkan'ın açıklamalarına. Son dakikadan bakıyorum şu anda. Çünkü bazı açıklamalar yapıyor. Evet. Şimdi buradan bakarak son dakika. Ben dayanamadım çünkü hemen yayını yapmak istedim. En azından bu söyleyeceklerimi söyleyeyim. O arada da Gaye Erkan'ın açıklamaları bir bitsin ya da biraz ilerlesin dedim. Evet, şimdi Merkez Bankası 2023 bu sene için enflasyon tahmini 22.3'tü. Onu %58'e çıkarttığını söyledi Hafize Gaye Erkan. Yani enflasyonda bizim beklentimiz zaten yıl sonu %60 ve üstüydü. Gerçekçi ve gerçeğe yakın en azından bir rakam açıklanmış olması burada <laughs> benim açımdan iyi oldu. Yani sevindim buna. Çünkü böyle hani acaba yine böyle 20'ler, 25 ya da 30'lar civarında bir şey mi gelecek? Hayır. 58 tahmini var yıl sonu için. Enflasyon yükselmeye devam edecek. Fiyat artışları hız kesmeden devam edecek arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ve ilk kez tabii kameraların karşısına geçtiği için bizim için önemliydi. İlk kez kendi ağzından kendi açıklamalarını duyuyoruz. Evet, diyor ki fiyat istikrarı bizim için önemli. Bu fiyat istikrarında yani enflasyonu kalıcı olarak düşürmek için parasal sıkılaşma devam edecek. Yani bu sürece başladık ve bu sıkılaşma devam edecek. Yani hani parasal sıkılaşmadan kasıt işte krediler verilmiyor, bir sıkılaşma var. Bu sıkılaşma aslında şu anda faiz artışları üzerinden değil de bankadaki regülasyonlar ve yapılan vergi zamlarıyla aslında yürütülüyor. Kredi verilmiyor. Bunun Da seçici kredi ve miktarsal sıkılaşma adımlarıyla devam edeceğini söylüyor. Yani dezenflasyon sürecine girmemiz biraz zaman alacak. Enflasyon kısa vadede bir yükseliş gösterebilir. Dezenflasyon öncesi enflasyonda bir yükseliş görebiliriz. Yani görmeye devam edeceğiz diyor. Zaten %58'e çıktığına göre en azından. Ve dezenflasyon süreci dönemine girildiğinde fiyatlarda geçici düzeltmeler, yerini kur istikrarı, iyileşen cari denge, mali disiplin, sermaye akımlarında kalıcı güçlenme ve artan rezervleri bırakacaktır diyor. Yani şu anda bu cümlelere baktığım zaman en azından şimdilik bu yıl sonuna kadar şu anki politika net bir şekilde devam edecek. Sıkılaşma adımları, regülasyonlar, kredilerin verilmemesi, ondan sonra belli kredilerin açılması ama mümkün mertebe bizdeki kredilerde özellikle sıkılaşma adımlarının devam edecek olması açıkçası yıl sonuna kadar bu şey devam edecek. Biraz rezervler güçlendirme, mali disiplin bir dengeye getiriyoruz şeklinde bir konuşması var. Evet, geniş kapsamlı gösterge seti Haziran ayında enflasyon ana eğilimde güçlenmeyi işaret ediyor. Evet, seçici kredi adımlarımızın iç talebi dengeleyeceğini öngörüyoruz. Yani o hani düşük faizli kredi verilmesi insanların sürekli bir talep enflasyonu yaratmasıyla şu anda bu kredilerin sıkılaşmasıyla bir iç talepte bir dengelenme olacağını öngörüyor. Cari işlemler dengesinde belirgin bir iyileşme yılın ikinci yarısında görebiliriz diyor. Ücret artışlarının çoğu önümüzdeki birkaç ayda fiyatların çoğuna yansıyacaktır. Yani burada enflasyonda beklenen yıl sonu %58 zaten bu hesaplamalar üzerinden yapılmış durumda. Yani yapılan ücret artışları da enflasyona yaratmaya devam edecek. Ki yıl sonunda da tekrar bir ücret artışlarını Cumhurbaşkanı gündeme getirmişti. Demek ki <laughs> enflasyonda yani çok dezenflasyonist sürece girmemiz biraz zaman alacakmış gibi duruyor aslında. Mevduat faizleri 12 puan gerileyerek %30 seviyelerine indi diyor sıkılaştırma adımları ile. Makro ihtiyati çerçevedeki sadeleşme politika faizinin etkinliğini arttırmıştır diyor. Kur oynaklığı gerilemektedir diyor. Risk primimizde olumlu bir seyir izlenmektedir. Rezervlerimiz 113 milyar doların üzerine yükselmiştir diyor.
Evet, şimdi toparlayacak olursak arkadaşlar, Merkez Bankası 2023 ortalama ham petrol fiyat tahminini 78.1 dolardan 79.4 dolara çıkardı. Enflasyonu destekleyici bir çıkış bu. 2023 yıl sonu gıda enflasyonu tahminini %27.9'dan %61,5'a çıkardı. Arkadaşlar korkunç, yani korkunç derken hani açıkçası gerçekçi, en azından gerçeğe yakın, bizim tahminlerimize yakın bir rapor ve sunum olduğunu söyleyebilirim. Yani gıdada da fiyatlar yıl sonuna kadar %61,5'a çıkacak tahmini var. Düşünün, bu Merkez Bankası'nın tahmini. 2023 yıl sonu enflasyon tahmini de %22'den %58 olarak belirlenmiş oldu. 2024 yıl sonu enflasyon tahmini de %8.8'den %33'e yükseltildi. Bakın ne kadar gerçekten uzak rakamlardan sonra en azından biraz gerçeğe yakın rakamlara gelmiş durumdayız. Yani enflasyonda bir düşüş şu anda hayal. Fiyat artışları devam. Bizim cebimizdeki para erimeye devam edecek. Enflasyona göre yatırım yapmaya devam edeceğiz. Bu nedenle parayı koklamaya, sermayeyi anlamaya devam edeceğiz. Hani ben buradan toparlayayım isterseniz biraz anlayacağımız dille. Dolayısıyla biz varlıklarımızı enflasyona karşı korumaya devam edeceğiz. Yani portföylerimizi yapmaya, birikimlerimizi yapmaya, özellikle altın tarafında yatırımlarımızı, varlığımızı tutmaya ve arttırmaya şeklinde. Bakın, tutmaya ve arttırmaya, hani alımı artık geçtim, almayan varsa bir an önce bir yerlerden alması lazım. Tutacağız ve arttıracağız. Çünkü enflasyona karşı bizi koruyacak başka bir şey yok. Borsa buna tabii ki pozitif tepki verecek. Yani bugün 6800'lerin üzerinde ama yani nasıl kapanış çok önemli olacak ama neticede borsada da orta uzun vade gelecek olan bu enflasyonla beraber beklentimiz endeks tarafında ve doğru hisselerde olmak kaydıyla 8000'lere gelebileceğini düşünüyorum ben bu sene içerisinde. Dövizde de yine kurda da beklentim yukarı gitmeye devam edeceği yönünde. Çünkü rezervleri de bir taraftan güçlendiriyoruz. Ve hani yine de bir kontrol evet var. Bir avantajı hakikaten Gaye Erkan da değiniyor. Küresel tarafta baktığımız zaman FED de faiz artışlarında sona yaklaştığı için dolar endeksine bir miktar geri çekilme de biraz bize bu anlamda hani böyle yardım ediyor diyelim. Burada yani kur yukarı çıkmaya devam edecek ama soluklanıp biraz kontrolle yürüyen bir kur var. Çünkü Merkez Bankası da rezervlerini güçlendirmeye çalışıyor. Yani aslında alıcı konumunda. Dolayısıyla kur da yukarı çıkmaya devam edecek. Hani dolar alalım asla demiyorum. Çünkü dolar bir yatırım aracı değil. Ama dövize endeksli ürünler tutmaya, borsayı mutlaka portföylerde bulundurmaya gayret etmemiz gerekiyor. Başka türlü bu enflasyondan kendimizi korumamız mümkün değil.
Tabii vergilerle beraber bakın yeni vergiler de aslında gelmeye devam edecek. Şu anda %25 kira sınırının üzerinde kira artışı yapanlara çok ciddi ceza, hapis cezası gündemde. Otomobilde gelen cezalar keza hem otomobilde hem konutta yatırımcıyı tamamen uzaklaştırdığı için aslında hep aynı şeyi söylüyorum ama tekrarlamakta fayda var. Hem konut tarafı bu sene için bahsediyorum. Gelecek olan cezalar, boş evlere ceza, şöyle söyleyeyim daha henüz net değil ama ikinci, üçüncü evi olan, daha fazla evi olanlara belki ekstra vergi, yani vergi artışlarıyla biraz da enflasyon aslında talep de azaltılmaya da çalışılıyor ve hani daha fazla para basmadan cepten nasıl para alınabilir şeyleri yapılıyor, hesaplarıyla biraz yürüyor. Dolayısıyla hani yatırımcı için şu an hem otomobil hem konut kısa vade için diyorum. Uzun vadede bakın fiyatlar yukarı çıkmaya devam edecek. Otomobilde de evde de yine öyle. Yani hani 2024'ler 2025'ler şöyle söyleyeyim, hani uzun vadeli ben ev aldım zarar eder miyim? Hayır etmezsin. Otomobil aldım zarar eder, hayır etmezsin. Uzun vadede hepsi fiyat artışlarının yansımalarını göreceğiz. Ama kısa vade en azından bu yıl için şu anda bu tarafa çok fazla yüklenildiği için yatırımcı orada olmadığından dolayı başka yerlere söylediğim daha böyle borsa tarafına biraz bu tarafa giriş, biraz KKM tarafında desteklendiğini görüyoruz. Biraz o taraflar zaman alabilir talebin oraya girmesi. Çünkü talebin oraya girmesi için de kredilerin açılıyor olması, faizlerin düşüyor olması lazım. Öyle bir noktada değiliz. Evet, ben şimdilik bu şekilde toparlamış olayım. Arkadaşlar bu arada hatırlatmakta fayda var. Bitlo'nun altın kampanyası devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten girip yeni üye olanlara isminiz, soy isminiz, mailiniz, telefonunuzla tam bir üyelik yaptığınızda hesabınıza yeni üye olanlara 25 TL değerinde hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. Gram G hediye ediyorlar. Ve aynı zamanda da 100 kişiye ulaştığımızda, yani her 100 kişi içerisinden bir çekiliş yapılacak. Ben de onu size buradan duyuracağım. O 100. kişi içerisindeki bir kişiye de 1 gram altın değerinde gram gold hediye edilecek. Kampanyaya katılmak isteyenler, bundan faydalanmak isteyenler aşağıda bırakacağım link üzerinden üye olabilirler. Evet, şimdilik iyi bakın kendinize, görüşmek üzere, hoşça kalın.